Siz nasıl devlet yönetimine talipsiniz ya? Söke söke sizden bu paraları uluslararası tahkim yoluyla da alırlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan muhalefete bu sözlerle seslenmişti.
Bunları da öğren. Bunları bilmeden bir yere varamazsınız.
Kanal İstanbul üzerinden başlayan iktidar muhalefet tartışmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söke söke alırlar sözlerine İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener cevap verdi.
Sayın Erdoğan anlaşılıyor ki e, gelecek ilk seçimde iktidar olamayacaklarını, seçimi kazanamayacaklarını anlamış.
Akşener, söke söke alırlar sözlerinin ne amaçla söylendiğinin anlaşılamadığını söyledi.
Sayın Erdoğan milleti tehdit etti. Yani e, söke söke alırlar. Şimdi Sayın Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin başı Cumhurbaşkanı mıdır? Yoksa e, tahkim üzerinden batılı ülkelerin ya da Çin gibi ülkelerin e, savunucusu mudur? Onların avukatı mıdır? O da anlaşılamamıştır.